Ben size şöyle söyleyeyim yaşadığımı.
Hı.
Mesela şimdi siz böyle anlatıyorsunuz ya. Diyelim ki Ebru ile Niyazi. Buradan sevgilerimizi yolluyoruz kendilerine.
Evet. Evet.
Şimdi siz dediniz ya, Allah o yüzden karşına çıkardı. Yani böyle bir ilişkinin de mümkün olduğunu görmen için.
Evet. Evet. Evet.
Çok güzel. Ta, bütün hepsini dinledim, paylaştık, e, izleyicilerimizle.
Hı hı.
Şimdi neler yaptığını, işte Ebru'nun bütün yaptığı yolları, yollardan yürümeye başladım. İşte ne yaptı?
Evet.
İşte ses kaydı yaptı, onu yaptı, bunu yaptı falan. Fakat bana bir on gün sonra şöyle bir his geldi. E, yeter ya.
Yeter dediği yerde bırak zaten. Zorla bir şey yapma.
Olmuyor ya. <chuckles> Yani anlatabildim mi? Tamam, çok güzel ilişkileri maşallah.
O onun yoludur.
Evet.
Belki senin yolun farklı bir yoldur. Bilmiyoruz ki.
<chuckles> Yani.
Herkes kendine özgü.
Hayır, şu da var tabii, biraz sabırlı olmak lazım. En az yirmi bir gün deniyor, işte en az otuz gün deniyor, kırk gün deniyor vesaire ya.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi en az yirmi bir gün ama deniyor sonuçta.
Evet. Evet.
Ben daha işte atıyorum birinci haftada ya da onuncu günde o ya yeter ya kafasına girdim.
Hı hı.
Olmaz tabii. Yani hani evet tabii yani, e, sonuçta, e, belki yılların yorgunluğu diyelim.
Hı hı. Orada bir sabırsızlık var. Tezahür ettirme konusunda onu anlatacağım.
<chuckles> Evet yani.
Yani evet, onu birçok arkadaşımızda e, görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Sen genellikle bir hafta on gün mü yapıyorsun?
Evet. Evet.
Daha fazla gitmiyor mu?
Artık gitmiyor.
O zaman beyni şuna programla. Benim öyle yirmi bir gün yapmama gerek yok. on gün yetiyor bana.
Oo, yeni bir yazılım.
Öyle de. E, a, bak neye inanırsan o.
<chuckles> Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani başka şeylerin esnasında anında oluyor, anında oldurabiliyorum.
Bir günde de olur. Bir anda da olur. Bir günde de olur.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Evet.
Yani bu tamamen seninle ilgili.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sistem bana aslında ne diyor?
Hı hı.
Hissettiğim duygulara bakarak o dumanları çıkarıyor. Yani beni dönüştürecek ya.
Evet. Hı hı.
Aslında mesaj şu. Bak sen istedin verdim.
Hı hı.
Sana doğru da getiriyorum zaten. Sen istediğin için oluyor o diyor.
Evet. Hımm.
Ama birçoğumuz burada takılıp kalıyoruz.
Evet.
Nerede takılıyoruz? Kızıyoruz, kendimizi acıyoruz, kendimizi eksik zannediyoruz, beceriksiz zannediyoruz.
Evet. Evet.
Onları kıskanıyoruz ya da diyoruz ki e, o benden güzel ya da o benden zengin ya da onun ailesi zengin, e, o şanslı.
Hı hı. Hı hı.
Bak ne kadar çok bahanemiz var.
Hı hı. Evet, yani yok, bu işlerin aslında zenginlikle, güzellikle falan alakalı olmadığını anlayalı epey oldu ama tabii ki şey var, yani, eee, sonra da şuna bağlıyorum. Ben yeterince istemiyorum galiba. <chuckles> <chuckles> Evet.
İsteyen sensin. İsteyen tek, bak bu. İsteyen tek, isteyen senden Yasemin'i, ondan Ayşe'yi, ondan Fatma'yı oynuyor.
<chuckles> Evet. Hı hı.
He, oynayanlar da o.
Evet.
Sen de osun zaten.
Hı hı.
Fakat sen o olduğunu unuttuğun için doğal olarak, bakın tezahürden bahsediyoruz.
Hı hı.
Orada olduğumu, o olduğumu, hani ondan olduğumu, onun ilahi gücünün bende zaten açığa çıktığını bildiğim müddetçe yüksek frekanstayım.
Hı hı.
Bir şey istediğimde oldurma hızım daha hızlıdır.
Evet.
Bir de safım bak, saf.
Hı hı.
Saf bilinç deriz biz. Saf bilinç ne?
Hı hı.
İçim de temiz. Ha ne kadar temiz? Kendi adıma konuşmuyorum.
Hı hı.
Ben de herkes gibi buldukça temizliyorum, buldukça temizliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla sen ne kadar bir çocuk saflığına dönersen ne diyoruz? Bak kalpten dile diyoruz.
Evet.
Kalp neresi? Benim özümün tahtı. Yani içimdeki o nur, o ışık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi oradan istediğinde çok hızlı gerçekleşiyor. Ama gel gelelim üçüncü boyuttaki Serpil devreye girdiğinde e, o olmaz ki diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu, bu kısmı gerçekten önemli.
Hı hı. Hı.
Özellikle tezahür ettirmekte zorlanan arkadaşlar için önemli bir ipucu olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bir şey istediğimizde arkadaşlar ona neden ihtiyacımız olduğu duygusuna da yoğunlaşırsak o bizim hayatımıza daha kolay ve hızlı dahil oluyor.
Hı hı. Hı.
Bu ne anlama geliyor? Örnek, Yasemin diyor ki hayatımda birisi olsun istiyor mesela, değil mi?
Hı hı.
Ee, senin özün, yani bunu sana aslında söylediğin anda var etti, o var bir yerde.
Hı.
Fakat işte ego benliğin devreye girdiği için parazit yapıyor diyorum ya.
Hı hı.
Sen bedeninde, varlığında şu ihtiyacı vermelisin. Birisi olursa, bak şimdi bunu istiyorum, diliyorum.
Hı hı.
Çünkü birisi olursa, örnek, şu yaptığım işi var ya, şaha kaldırırım. Çok daha keyifli yaparım.
Hı hı.
Niye? Motivasyon daha yüksek olur.
Hı hı.
Düşünsene, buraya gelmişsin, bir program yapıyorsun ama buradan çıktığında aşık olduğun bir adamla romantik bir akşam yemeği yiyeceksin.
Hı hı.
Keyifli bir akşam geçireceksin belki. Onun verdiği bir enerji senin işin dahil hayatın her şeyine yansıyacak.
Hı hı.
Şimdi böyle bir düşün. Ve bu duyguyla istediğinde bak, bu hayatımda olduğunda benim hayatım daha kolay akacak biliyorum.
Hı hı.
Onun için zaten diliyorum. O ihtiyacı hissettirdiğinde istediğin şey hayatına daha kolay dahil oluyor.
Hı hı.
İşte arkadaşlara e, özellikle bunun altını çizmek istedim.
Hı hı.
Ne istiyorlarsa, mesela para. Sen dersen ki Allah'ım işte ben sana daha çok yönelmek istiyorum. Ne bileyim belki kuantum ya da tasavvuf bir eğitim de almak istiyorum.
Hı hı.
Kendi özüme doğru böyle bir yolculuk yapmak istiyorum ama çalışmam lazım. Param yok ya da işim yok. Benim bu işimi kolaylaştır. Hani parasal bolluk bereket anlamında de.
Hı hı.
Çünkü benim asıl ihtiyacım sensin de.
Hı hı.
Para sadece bir araç. Eğer param olursa daha bol vakit ayırırım. Kitaplar okurum, eğitimler alırım. Çok yoğun çalışmak zorunda kalırım.
Hı hı.
Bak bu ihtiyacı söyledim, bıraktım.
Hı hı.
Hayatına hemen dahil oluyor.
Evet.
İşte bu şekliyle bakabilirsin sen de.
Hı hı.
Yani girsin ama niye girsin?
Hı hı. Yani yoksunluk kafasından, enerjisinden, e, sıyrılmış olarak.
Hayır. Hem o hem de e, istediğin şeyin e, neden istediğine dair o ihtiyacın var diyorsun ya.
Hı hı.
Şimdi ne diyoruz hep? Hayat isteklerimize göre değil, ihtiyaçlarımıza göre şekillenir diyoruz.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Neden ihtiyacın varı hissettirmen gerekiyor.
Hı. Bir daha tekrarlayalım mı orayı hocam?
Şimdi ne diyoruz?
<chuckles>
Aa hocam ben bir sevgili istiyordum gelmedi. Ya da para.
Evet.
Ben de ona diyorum ki gelmemesi lazım sana paranın. Nasıl yani? Ya da sevgilinin. Nasıl yani? Çünkü tam bu alanda sevgilisiz ve parasız şu anda yaşadığın deneyimlerden geçmeye ihtiyacın var.
Hı.
Nasıl yani? Bak kızdın şu anda. Bu kızgınlığın dönüşmeye ihtiyacı var.
Hı hı.
Kabulde değilsin belli. Onun için bu alandasın. Neymiş? İhtiyacın olan şu anda sevgilisizlik ya da parasızlıkmış diyorum.
Ha.
İhtiyacın bu.
A, bir dakika, orada bir sınav var.
E tabii sistem hmm.
Hı.
senin ihtiyacına göre veriyor. İsteğine göre değil.
Hı.
Neye ihtiyacın varsa. Şimdi ben bunu biliyorum. İhtiyacıma göre geliyor. Bir şeyi çok istiyorum ama olmuyor. Demek şu anda ihtiyacım olan o değilmiş. İhtiyacım olan buymuş. Bak, yurt dışı için vize almak istedim. İlk etapta çıkmadı. Şimdi başka bir yoldan deniyorum.
Hı hı.
Çıkar ya da çıkmaz bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle düşünüyordum. Ama bak kaç yıl oldu işte Bakü'yü saymazsam işte araya koronavirüs de girdi.
Hı hı.
Yurt dışına gidemiyorum ve şöyle konuşuyorum. Bir ihtiyacım var Yasemin, şöyle bir gitsem bir dolansam diyorum. Vizem çıkmıyor. O zaman diyorum ki hayır, ihtiyacım olan yurt dışı değilmiş. Bir bakıyorum yurt dışı derken kendimi Adana'da ailemin yanında buluyorum.
Hı hı.
Ailemle birlikte o kadar güzel vakit geçiriyorum ki içimden diyorum ki belki o anda bana da onların da ihtiyacı var olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Öyle bir şey yok da hani benim var da onların üzerinden görüyorum.
Hı. Hı hı.
Diyorum ki aa iyi ki gitmemişim ya. Bak ne kadar mutlu oldular ve ben de çok mutlu oldum. Demek burada olmam gerekiyormuş.
Hı.
Bak ihtiyacım Adana'da olmakmış. Fransa'da değil.
Ya bu biraz tabii ki duruma göre de aslında, e,
Ama ben bilmiyorum. İlk başta diyorum ki benim Fransa'ya ihtiyacım var.
Hı hı.
Yani yurt dışına ihtiyacım var diyorum.
Evet.
Hepimiz diyoruz değil mi? Şu anda buna ihtiyacım var.
Hı hı.
Ama sistem benim ihtiyacım olanı en derinde daha çok biliyor.
Hı hı.
Örnek üç gün önce gecenin bir yarısı kendimi yalnız hissettim.
Hı.
Ya şimdi bir, bir annem babam yanımda olsaydı ne güzel olurdu dedim ya.
Evet.
Onu oradan çekip alıyor.
Hı hı.
Fransa'yı burada kesiyor. Beni Adana'ya gönderiyor.
Hı.
Bak o gördü, ben göremedim. Sorsam ben hala Fransa'yı istiyorum.
Evet ama sonuçta Fransa'ya gitseydiniz de belki daha güzel bir şey de olacaktı.
Olabilirdi. Bak her şey olması gerektiği gibi ise bir olana kabul veriyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İki, benim Fransa'da olmamam gerekiyormuş nokta.
E, muhakkak tabii.
Şimdi kader planımız da var.
Yani kaderci bir, e, bakış açısıyla da tabii ki evet.
Evet bak kader planımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Birçok kişi diyor ki hani bu film çekilmiş diyorum bazen.
Evet.
O zaman diyorlar ki hani zaman yoksa her şey oldu bitti.
Hı hı.
E hocam e bize de diyorsunuz ki düşün işte istediğin olsun.
Evet. Hı hı.
E, evet o zaman kader planında şu an beni izlemek var.
Evet.
Bak beni izliyorsun ve ben sana diyorum ki buraya kadar gözü kapalı geldin.
Hı hı.
Şimdi ben sana diyorum ki düşündüğün şeyi imgelersen ve hayal edersen önüne getirebilirsin diyorum. Bak değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi tesadüf yoksa kader planına ben ya da başka bir hoca girip bunu diyor zaten değil mi? Sen benden bunu alıyorsun ve senin kader planında ne varsa gözünü kapatıp onu istemeye başlıyorsun.
Hı hı.
O hayatına giriyor. Ben arada sadece seni oraya doğru düşündürten ya da yönlendiren kişi oluyorum.
Ee, buraya kadar gayet güzel anladık ama bence kafalar şurada karışıyor olabilir diye soracağım.
Hı hı.
Şimdi oldurmanın sırrı diyoruz, anda yaratabilirsin diyoruz.
Evet.
Sonuçta biz şekillendiriyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
Biz şekillendiriyorsak sonuçta, eğer o zaman Fransa'da olmayı istiyorsam ben Fransa'da olmayı da şekillendirebilirim, anlıyorum. Ama olmadığı zaman da o zaman şunu cepte tutuyoruz anladığım kadarıyla bu bakış açısını.
Hı hı.
Olmadığı zaman da niye olmadı diye üzülmek yerine ondan sonra demek ki kaderimde bu varmış diye evet bir bakış açısı devreye sokuyoruz, öyle mi?
Kader planında bu varmış. Evet.
Hı.
Kader planında bu varmış.
Hı hı.
Ben bir tek şeyi bilirsem hayat çok tatlı akar. Tek bir şey. Ben seyirciyim.
Hı hı.
Filmin içindeki bu görüntü değilim sadece.
Hı hı.
Hem oyum hem oyum. Dolayısıyla ben olan her şeyin, ama bak her şeyin benim hayrıma olduğunu bilirsem Fransa'ya e, gitmediğime ne kadar üzülebilirim?
Hı hı. Onu şu an anladım. Evet. Hı hı. Anladık herhalde şu anda. Evet.
Artı iki gün önce kaçırdığım bir fırsata ne kadar üzülebilirim?
Hı hı. Hı hı.
Bak o da belliymiş. Bak o öyle oynanacakmış.
Evet. Şi-
Benden öyle çıkacakmış. Mesela birine kızdım.
Hı hı.
Sonra suçluluk hissettim.
Hı hı.
Ben de diyorum ki hissetmene gerek yok.
Şimdi siz böyle anlatınca, evet kesinlikle.
O öyle olacakmış.
Şimdi siz böyle <laughs> şimdi siz böyle anlatınca olay aslında tasavvufun ve dinimizin anlattığı şuraya da geliyor sanki.
At suçluluğu.
Yani çok acayip bir şey e, yakaladık sanki şurada.
Diyor ki vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi.
Evet.
Aslında zaten belki de, e, bizim bu anda tezahür ettirdiğimizi sandığımız şeyler zaten kader planımızda var ve bizim kalbimize bunu düşürüyor Allah Yaradan ve biz kendimizden dua ederek ve isteyerek zannediyoruz.
Var. Tam o. Biz, biz yapıyormuşuz gibi hissediyoruz. Öyle bir şey yok. Onun için sahiplenme diyoruz.
Yok, evet.
Ben yaptım.
Hmm.
Senin yaptığım, senlik bir şey yok.
Evet. Evet. Anladım.
Dolayısıyla ne yapacağım? Yani ben filmin rahat akması için olana da eyvallah, olmayana da eyvallah.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Bir tek şey bileceğim. Eğer istediğim bir şey olmadıysa burada daha iyisi olacağı içindir. Ya da burada olan bir şeyden korunduğum içindir.
Çok acayip bir şey oldu şu an bende. Yani, e, aslında olacak olan belli ve senin kalbine düşürüyor Allah. Ama burada sonuçta, e, yürürken şunun farkına varmanı, yani aslında bunu sana vereceğim diyor ama, ama sen buraya gelirken işte o diyorsunuz ya, temizliyorum gördükçe, temizliyorum gördükçe.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani oraya gelirken şu kiri pası bir fark et de öyle gel diyor.
Hah, süpersin.
Ay çok acayip ya.
Tam bu. Ha senin frekansın yükseldikçe o gelecek olandan da sevgisi olarak mesajları görüyor, alıyorsun zaten.
Hmm.
Mesela bir duru görün varsa onun görüntüsü önüne düşüyor.
Evet. Hmm.
Örnek, senin kafanda hiç ee, örnek bir semtte, mesela bizim Suadiye tarafında bir ev almak yok.
Hı hı.
Ama ben sana diyorum ki Sua, şey, e, Yasemin bana yarın kahveye gel diyorum.
Hı hı.
Sen kahveye geliyorsun. Bakıyorsun sakin güzel bir semt. Böyle şöyle bir denize doğru bakıyorsun. Ay ne güzel bir semt burası diyorsun.
Hı hı.
Hiç ama kafanda Suadiye yok. Burada insan ne kadar huzurlu otururdu. Bak kuş sesleri geliyor. Ağaç, kuş sesleri diyorsun.
Hı hı.
Ben de sana diyorum ki hadi gel seni de buraya alalım diyorum. Örnek. Sen aa neden olmasın diyorsun. Zaten oraya geleceksin aslında. Sonra ne yapıyorsun? Oraya ya bir ev tutuyorsun ya bir ev alıyorsun. Oraya geliyorsun. Sen zaten oraya geleceksin.
Hı hı.
Geleceğin için onun sebebi yaratılıyor.
Evet, şu an anladım.
Sebebini işte ben yaratıyorum. Bir başkası yaratıyor.
Hı hı. Hı hı.
Beni görüyor. Mesela diyoruz ki bak iste olur.
Hı hı.
Bu da doğru.
Hı hı.
Çünkü istediğin şeyi çekiyorsun hayatına.
Evet. Hı hı.
Bak bu da doğru, o da doğru dediğimde insanların kafası karışıyor.
Hı hı. Evet.
Ben de diyorum ki senin bunu duyman da tesadüf değil. Benden bunu duyacak, bir şeyi imgeleyecek, hayatına çekmeye çalışacaksın. Bak çektiğini de göreceksin zaten.
Allah, aslında,
Frekansın yükseldikçe çektiğini de göreceksin. Çünkü sen kendi tanrısal varlığına uyanıyorsun yavaş yavaş. Kimliğine uyanıyorsun. O içindeki sonsuz ve sınırsız olana uyanıyorsun ki özünün istediği de o zaten senden.
aslında Allah yardımcı olmaya çalışıyor her şekilde.
Tam o. Kendini hatırlatıyor.
Evet.
Yani sen de yapabilirsin diyor.
Aa, Evet, çok ilginç.
Dolayısıyla sen tabii buraya doğru giderken yalnız e, arına arına dediğimiz zaten o.
Hı.
İşte ben bunu yapmam lazım. Hayır. Bak direnç yaratma dediğimizde o. Bir şey olacaksa tıkır tıkır gidiyor. Olmayanı çok zorlama diyoruz dikkat edersen.
Hı hı.
Çok zorlama, bırak. Çünkü olması gereken sen kabule geçtiğinde olana da olmayana da eyvallah, olmadıysa vardır zaten bunda bir hayır dediğinde o kadar tatlı akıyor.
Hı hı. Hı hı.
Her isteğin kendiliğinden önüne çabasızca geliyor. Bak çabasızlıktan bahsediyorum. Normalde insanlar mücadele etmek gerektiklerini düşünürler değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi normal insanlar işte ne bileyim bir denize mesela düştüklerinde mesela bir taşı denize at ne olur? Taş şey, yer çekimi vardır, batar.
Hı hı.
İnsanlar da denize düştüklerinde yüzmeyi bilmiyorlarsa batacağım korkusundan ne yapıyorlar?
Çırpınıyorlar.
Çırpınıyorlar.
Tabii.
Ama yüzmeyi bilirsen ne yaptın?
Serbest bırakırsın.
Denize uyumlandın bak.
Tabii ki.
Yüzmeyi öğrendin, denize uyumlandın.
Hı.
İşte bu şekilde bu hayatın enerjilerine de uyumlanırsan, sistemin nasıl aktığını fark edersen ne yaparsın? Sen de artık bu kadar mücadeleye gerek yok. Arındıkça frekansın yükselir. Sen kabuldesin.
Hı hı.
Şimdi bak isyanın yok, şikayetin yok, kızgınlığın yok, bağırman çağırman yok.
Hı hı.
Sen e, yorum yapmıyorsun, yargı yapmıyorsun. Ne dedim? Neyle ilgili eleştirirsen, yargılarsan burada önüne çıkıyor. Nereye odağını verirsen orayı büyütüyorsun. Bak tanrısal yanındır zaten senin bu.
Ve vakit kaybediyoruz.
Baktığın şeyi önüne getirirsin.
Evet ve vakit kaybediyoruz hatta.
Vakit kaybediyorsun.
Yani ve de hani bunu eleştirdikçe, kötü düşündükçe, olumsuz düşündükçe vesaire.
Evet. Evet.
Şu an yalnız kendimde bir sorumluluk hissettim bir yayıncı olarak. Yani e, çünkü bunca videonuzu izleyip bunca yayından sonra hala ben şunu yeni idrak <laughs> edebiliyorsam <laughs> yani gerçekten izleyiciye karşı da sorumluluğu yerine getirip bir kez daha altını çizmek istiyorum bu konunun.
Hı.
Çünkü e, hani anda dönüştür, anda yap, anda mucizeni yarat, işte sen yapıyorsun, sen istersen her şeyi değiştirebilirsin dediğimiz şey var ya.
Hı. Hı.
Yani şu anda ben gerçekten bunu çok iyi anladım ve bir kez daha altını çizmek istiyorum. Aslında her şey belli, kader planımızda zaten Yaradan aslında bütün mucizeleri önümüze sermiş ve hep ben bu şeyi duyardım, yani vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Allah Allah filan derdim, tamam mı? Yani hani böyle bunu idrak edemezdim bir türlü. Şu an anlattığınız şeyle Buna aymış olmak, yani inşallah herkes anlamıştır benim de anladığım gibi.
Hı?
Kaderimizi yeniden yazmıyormuşuz, onu anladım. Yani kader de var zaten.
Evet. Sen o yirmi bir günlük çalışmayı aldıysan, o çalışma sonunda o istediğini de gerçekleştirdiysen kaderinde onu almak var.
Hı hı. Hah. Evet. Hah, on, on,
İşte ben önüne çıkıyorum. Aa hocam bir çalışma yapmış diyorsun örnek.
evet, evet.
O da var. Onun için hiçbir arkadaş ay ben buna zaman vermişim, bunu niye almışım, bunu niye yapmışım, bunu niye yapmamışım demesin.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi olmalı. Bak olumlu olumsuz diye ayırmıyorum.
Hı.
İşte bana diyorlar ki aa hocam keşke baştan seni keşfetseydim. Burada otuz tane işte aslında dinlememem gereken kişiyi dinledim.
Hı.
Hayır. Onunla benim aramda hiçbir fark yok. Hepimiz aynı şeye hizmet ediyoruz.
Hı hı.
Hepimiz. Oradan geçeceksin. Bana geleceksin. Belki benden de geçip başka birine gideceksin.
Hepsi bir şey hazırlıyor. Tabii.
Hepsi bir yere hazırlıyor. Ben burada arabayı basamam.
Hı hı.
Bir noktadan sonra benden de almayacaksın belki.
Hı hı.
Ya da aldıklarımı aldım hocam sağ ol iyi ki varsın diyeceksin.
Hı hı.
Ben de geçmişten hocalarımdan aldım.
Hı hı.
Ee, insanlar da benden almaları gerekenleri alacaklar ama orada yanlış basamak yok. otuz Ağustos'ta yapacağım çalışma tamamen bu anlattığım tezahür ettirmeyle ilgili bir çalışma olacak.
Müthiş. Hı hı.
Sihirli frekans. Buradan nereye gireceğim? Bak sihirli frekans dedim.
Hı hı.
Şimdi burada bir bilgi daha var. Ben sanıyorum ki mesela para istiyorum. Para da bu.
Hı hı.
Ben parayı kendi dışımda zannediyorum.
Hı hı.
Parayı kendi dışımda zannettiğim için paraya ulaşmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ben de diyorum ki arkadaşlar bir şeyi en hızlı gerçekleştirmenin yolu bunun dışarıda olmadığını fark edip bunun frekansının sende zaten var olduğunu bilip o frekansı açığa çıkartmaktır.
Hı hı.
Ben bunu en kolay yolu nasıl buldum? Ben parayım.
Evet.
Bitti. Bak mıknatıs. Ben mıknatısım yani para mıknatısıyım.
Evet. Evet.
Gözümü kaparım. Mıknatısa ne çekilir? Kendi gibi demirse demir olanlar çekilir değil mi?
Hı hı.
Ben paraysam ne çekilir? Para çekilir.
Hı hı.
Bu kadar basit bir yöntemle yola çıktım.
Evet.